Alex Padilla eğer zimmetine para geçirseydi ya da bir kişi öldürseydi, suç işleseydi bir dokunulmazlığı yok, hemen gözaltına alınabilirdi. Ve ABD buna destek gelirdi. Ama sadece soru sormak istediği için gözaltına alındı. ABD tarihine dediğim gibi bu bir ilk Özlem Zengin ve senatörün önemini şöyle aktaralım. ABD'de 100 tane senatör var. Her eyaletin 2 tane, toplam 100 tane 50 eyaletin ve şu kadar önemli Kaliforniya. Kaliforniya'nın nüfusu 40 milyon ve Kaliforniya bugün de köşe yazında Ekatürk'te bunu belirttim. Kaliforniya hep belirtiliyor. Bir ülke olsaydı ekonomisi dünyanın en büyük 4. 5. ekonomisi olacaktı. Bu kadar güçlü, ABD'nin lokomotifi oldukça önemli bir ülke. İki kişiden birisi düşünün, senatörü, milletvekili demiyorum, milletvekili temsilciler meclisi üyesi ABD 435 tane.